Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Freebies Games TR'ye hoş geldiniz. Bu videoda Enlisted'ın arayüzünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani oyunun arayüzündeki seçenekler ne işe yarıyor, onları göstereceğim size. Çok yeni bir oyun arkadaşlar. Çoğu kişi bu arayüzdeki seçeneklerin ne işe yaradığını bilmiyor. Biz de birkaç gündür oynuyoruz. O yüzden bazı şeyleri öğrendim arkadaşlar. Bunları size de aktarmak için bu videoyu çekmek istedim. Oyun yakında Steam'e de gelecektir. Çünkü oyun dosyalarına baktığımda Steam'le ilgili bazı dosyalarda gördüm. Muhtemelen yakında bu oyun oldukça popüler olacaktır. Her neyse, daha fazla uzatmadan hemen konumuza değinelim. Gördüğünüz gibi oyunun arayüzünde sol üst tarafta 5 tane seçenek sekmesi var. Bunlardan ilki Soldiers, ikincisi Campaign, üçüncüsü Upgrade, dördüncüsü Logistics ve en sonuncusu beşinci olan Akademi arkadaşlar. Bunların hepsi ne işe yarıyor tek tek bakacağız. Öncelikle ana ekranda bizi karşılayan Soldiers tarafındayım. Gördüğünüz gibi burada squadlarımızın bölümleri var. Bu bölümler işte Sniper, tankçı, assault askerlerimiz ve bazı. Bunları level atladıkça açıyorsunuz arkadaşlar. Şu alttaki 3 noktaya tıkladığınız zaman burada hangi askerlere, hangi squad timlerine sahipseniz bunlar sizde gözüküyor. Burada mesela tankçı kullanmak istemiyorsunuz da uçak kullanmak istiyorsunuz, yani uçak squad'ını. Bunu buradan tutuyorsunuz arkadaşlar. Buraya bırakıyorsunuz. Tekrar kullanmak istediğiniz squad'ı buraya sürüklüyorsunuz ve artık tank yerine uçak squad'ını kullanabiliyorsunuz. Yani uçak takımını. Bu şekilde şöyle geri koyayım ben bunu. Gördüğünüz gibi yer değiştirebiliyorsunuz. OK yaptığınız zaman burada kalıyor. Diğer bütün seçeneklerde bu şekilde arkadaşlar. Şu kısımdan bahsediyorum. Squad'ları seçmekle bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. Hemen squad'ların yanında şöyle sniper takımımı seçeyim. Squad'ların yanında askerleri görüyorsunuz. Bu askerlerin hepsi aslında bir çar arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı çarlarınız sizin. Bunların silahlarını geliştirebiliyorsunuz. Silahlarını geliştirebildiğiniz gibi kendilerini de geliştirebiliyorsunuz. Bunların hepsine tek tek istediğiniz ekipmanı da ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde çok özellik var arkadaşlar askerlerin içinde de. Gördüğünüz gibi silahları var. Burada bombaları var. Slotları var çeşitli. Gördüğünüz gibi kapalı şu anda. Bu askerleri level atlattıkça yükseltebiliyorsunuz. Bu weapon kısmı silahları arkadaşlar. Perks kısmı da askerinizin skill'leri. Nasıl oluyor derseniz mesela bakın buna 3 tane skill atamışım ben. Gördüğünüz gibi bombalarla ilgili bir şey var. Hızıyla ilgili bir şey var. Her şeyin bir seçeneği var. Duvarlardan zıplama yüzdesi, ne bileyim koşma hızı, silah değiştirme, yere düştüğünde daha hızlı kendini canlandırma falan. Bir sürü özellikleri var arkadaşlar bunların. Öyle söyleyeyim size. Silahların yükseltmesi de silahın üstüne tıklıyorsunuz. Buradan upgrade seçeneği var gördüğünüz gibi sağ altta. Upgrade seçeneğinden bakın burada araştır diyor. Bu Silahı yükseltmek için şunu açmam gerekiyormuş. Bu levelleri atlatmak için de squad puanı alıyorsunuz arkadaşlar. Şurada squad points'iniz oluyor ve açmak için bakın unlock diyor. Açmak için bir squad puanı ödüyorsunuz. Bunu da nasıl kazanıyorsunuz? O squad'la aldığınız kill'ler, kazandığınız maçlar o squad'a squad points veriyor ve o squad'ın silahlarını da bu şekilde geliştirebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bu kısım böyle arkadaşlar. Diğer kısma geçelim. Campaign kısmı. Burada da level atladıkça çeşitli timler açılıyor. Bakın ben açmışım bu kadar. Bir sonraki açılacak timimde bir tank varmış. T26 diye bir tank açılacakmış arkadaşlar. 8 levelde, yani levelinize göre açılacak şeyleri bu campaign kısmında görüyorsunuz. Burasının da olayı bu. Upgrades kısmına geçelim. Upgrades kısmında hem squad'ınızı yükseltebiliyorsunuz, hem askerlerinizi yükseltebiliyorsunuz, hem de silahlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Burası demin baktığımız kısım aslında. Gördüğünüz gibi burada benim squad points'im varmış bu squad'la ilgili. Bakın şuna yükseltebiliyorum. Şuradan squad points'lerimle bakın bir tane yükselteyim. Bunu da yükseltiyorum. Burada ne alacağınız gözüküyor. Mesela bakın parçalanma bonusu verecekmiş. Artı %50. Gördüğünüz gibi bunları açtıkça squad'ınız ve askerleriniz daha da güçlenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi çeşitli bonuslar var. Hepsi de yanında yazıyor ne işe yaradıkları. Bu kısımda bunu kullanıyorsunuz. Hemen dördüncü bölüme geçelim arkadaşlar. Dördüncü bölümde Logistics bölümü. Bu bölümde aslında oyunun marketi arkadaşlar. Silahlar var, askerler var ve özel askerler ya da özel asker takımları var. 4 tane para birimi var oyunda. Bunlardan ilki Enlisted Gold. Bu anlayacağınız üzere gerçek parayla satın alınan bir oyun içi para birimi. Diğerleri ise kartlar arkadaşlar. Bunlar da bakır, gümüş, altın olarak 3 seçeneğe ayrılıyor. Bunları maçlarınızdan ya da günlük görevlerden düşürüp kullanabiliyorsunuz. Bunlar da kendi aralarında bölümlere ayrılmış arkadaşlar. Ortadaki para birimine bakarsak, tam ismini bilmediğim için bunlara ticket diyelim arkadaşlar, sallıyorum. Ortadaki para birimiyle silah alabiliyorsunuz. Hemen yanındaki para birimiyle de asker alabiliyorsunuz. Zaten üstünde gördüğünüz gibi bunun asker simgeleri var. Bunların da silah simgeleri var. Bakır silah simgesi olan ticket ne işe yarıyor arkadaşlar? Weapons kısmına giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi silahlar için oluşturulmuş bakır ticket'la random silah alabiliyorsunuz. Yani rastgele bir silah veriyor arkadaşlar. Random bir silah alabiliyorsunuz bakır kartınız varsa. Gümüş kartla çeşitli silahlarda gördüğünüz gibi gümüşle alıyorsunuz arkadaşlar bunu. Gördüğünüz gibi gümüş ticket'la alıyorsunuz arkadaşlar bunu. Enlisted altın ile almıyorsunuz. Normalde Enlisted altın ile de alabiliyorsunuz. Eğer gümüş kartınız varsa gümüş kartınızla da bu silahları elde edebiliyorsunuz. Yani oynayarak alabiliyorsunuz. Şöyle bir geri geldim. Diğer bütün silahlar için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Bu silahları almak istiyorsanız gümüş kart ya da altın enlisted parası kullanmanız gerekiyor.
Tanklar için, uçaklar için, hepsi için geçerli. Altın kart ne işe yarıyor derseniz, altın kartta da gördüğünüz gibi özel silahlar var arkadaşlar. Bu Berdan 2 mesela, bunu tekli olarak altın kartla alabiliyorsunuz. Bunun özelliği de bu oluyor. Hemen asker kısmına bakarsak arkadaşlar, burada da aynı işlem aslında var. Bakır kartla random bir asker alabiliyorsunuz. Gümüş kartla da gümüş değeri olan askerler alabiliyorsunuz. Altın kartla da altın değerinde olan askerleri alabiliyorsunuz. Şöyle bakın, mesela burada bir tane Petri Nikolov'u altın karta satıyorlar. Bunları da maçlarınızdan kazanabiliyorsunuz ya da görevlerinizden. İyi askerleri de oynayarak oyununuza ekleyebiliyorsunuz. Son olarak 5. kısım akademi kısmı arkadaşlar. Akademi kısmında da askerlerinizi eğitime gönderiyorsunuz. Diyelim burada sizin 3 tane birinci seviye askeriniz var. Bunları buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Bende olmadığı için ekleyemeyeceğim. Şu an bir tanesini ekledim. Bakayım başka eklenebilecek varsa. Gördüğünüz gibi 3 askerimi ekledim arkadaşlar. Bunları training'e, eğitime gönderiyorsunuz. Size gelecek asker bakın. İkinci seviye bir asker gelecek. Bu 3 askerim gidecek. İkinci seviye bir tane asker gelecek. Özellikleri de burada yazıyor. Training 5 dakika sürüyormuş. Böyle düşük seviyeli askerlerinizi yüksek askerlere dönüştürebiliyorsunuz. Akademi bölümü de bu işe yarıyor. Aslında oyunun arayüzü gerçekten kolay arkadaşlar. Alışınca rahatlığını hissediyorsunuz. Ben oyunu çok sevdim. Birkaç günde arkadaşlarımla oynuyorum. Sizlere de yardımcı olması açısından bu videoyu çektim. Kısa tutmaya çalıştım elimden geldiğince. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Oyun hakkında sorularınız varsa onları da yanıtlamaya çalışırım. Oyun içinde çeşitli değişik olaylar da var arkadaşlar. Onları da öğrendikçe değinmeye çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.